Merhaba arkadaşlar. Bugün size Desmalamın şarkısının ritmini vereceğim size. Gördüğünüz üzere altı sekizliktir. Evet arkadaşlar, biraz kısa keseyim. Ee, sonra sağ olsun Aydın Aydın hocamız, bir de Miraç Demir hocamız bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ederim onlara. Dedik şimdi, evet, şimdi arkadaşlar şimdi ee, şuraya geçeceğiz. Su gördüğünüz üzere tomdur. Tom, bu çeptir. Bu zaten tomdur, bu da bektir. Şimdi solfej şeklinde kısa size söyleyeyim. Ee, bu mesela şurada iki tane şey, iki tane ölçü var. Şu iki ölçüyü üç defa çalacağım. Yani bir, birinci ölçü ve ikinci ölçü çaldıktan sonra buna tekrar döneceğiz. Sonra alttakine geçeceğiz. Alttakini de bir defa çalacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde solfeji. Tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek. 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 Sonra aşağı geçeceğiz. Sonra tom, çep, tom, bek, tom, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom. O zaman bunu bir defa söyleyeceğiz. İsterseniz şimdi size e, melodi gibi söylesem daha e, iyi olur. Şu şekilde melodi gibi söylersek biraz daha en azından ritmi tutmuş oluruz. Şu şekilde. Tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, tom, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, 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 tom, bek, çep, tom, bek. Şimdi abi ben size göstereyim. Bir de şu e, şunu e, forte vuracağız şunları. Forte. Evet arkadaşlar, şimdi ağır bir şekilde size anlatayım. Şu şekilde. Tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, tom, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, tom, çep, tom, bek, bek, çep, tom, bek, Tom bek bek çep tom bek tom çep tom bek tom bek çep tom bek. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ee, şimdi arkadaşlar biraz şarkıyı alalım. Şarkı içinde çalalım. Şöyle geçebilirsin hocam. Evet.
Tamam.
Sen şu tarafa geçeceksin.
Geldim hocam.
Aynen.
Hocam giremedim.
Gel bu tarafa gel. Gel, gel. Hadi siz bu tarafa gel. Gel. Evet.
Hocam bizi gezdirelim.
Evet. Evet. Sıra sizde.
Desmalamın şarkaşine lavık hatiye min bibini. Desmalamın şarkaşine lavık hatiye min bibini. Ve desmale bitedane bejin vera tebibini. Akuro lavo de kuro lavo dezuwere min bibini. Akuro lavo de kuro lavo dezuwere min bibini. Desmalamın şarkazere lavık hatiye tu demere. Desmalamın şarkazere lavık hatiye tu demere. Dekerem ke vere dere keçe cane. Lavo de kuro lavo dezuwere min bibini. Akuro cano de kuro lavo dezuwere Min bebini.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Hocam biz teşekkür ederiz.
Maalesef.
Hakim değildim ama olsun.
Aynı zamanda isteyen olursa Aydın hocamız da YouTube kanalı var. Bağlama desteği veriyor. Sağ olsun, maşallah iyi güzel bir destek veriyor. Takip etmenizi tavsiye ederiz. Aydın Aydın diye geçiyor. Öyle nasıl geçiyor?
Öğretmen Aydın hocam.
Öğretmen Aydın. İlk önce öyle, sonra değiştirdi. Öğretmen Aydın. Evet.
Evet hocam, çok teşekkür.
İnşallah linkte de bırakacağım size.
Öğretmen Aydın hocam.
Teşekkürler.
Hadi gidelim.